Herkese merhaba arkadaşlar. Yine ve yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün enteresan bir gündü. Çünkü hayatımda ilk defa bir hastanenin ameliyathanesine girdim ve yapılan operasyonu an ve an kaydetme fırsatı buldum. Tabii ki eşim sayesinde önce bana bu fırsatı tanıdığı için kendisine ve daha sonra tüm hastane personeline buradan teşekkür etmek istiyorum. Yapılan operasyon burun eti aldırma ameliyatı idi. Açıkçası <laughs> benim için de çok farklı bir tecrübe oldu.
Hastamız alerjik bünyeye sahip bir hasta.
Hı hı.
Kendisine dokunan alerji partiküllerine fazla maruz kalmış.
Hı hı.
Burundaki sümük yapan burun etleri aşırı derecede şişmiş. Dolayısıyla burundan nefes alması engellenmiş. Yapacağımız ameliyatta hastamız genel anestezi altında o etleri cerrahi metotla küçülteceğiz.
Ne kadar sürecek ameliyat?
Yaklaşık bir 15 dakika kadar sürer.
Peki lokal anesteziyle mi uyutacaksın?
Hayır, genel anesteziyle anestezi doktorumuz vasıtasıyla uyutacağız.
Genel anestezi. Hı hı.
Daha sonra onun bölgesel temizliğini yaptıktan sonra hemşire arkadaşlar üzerlerine yeşillik kapatacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Koter aspirasyon cihazlarını hazırladıktan sonra anestezi teknisyenimiz kanamayı önleyebilmek adına hastaya hipotansif anestezi verecek.
Hı hı.
Biz de usule uygun bir şekilde cerrahi olarak yıkanacağız. Yeşillerimizi giyineceğiz.
Hı hı.
Ameliyatımıza bıçak atıp başlayacağız.
Tamam. Ne zaman cerrahi olarak yıkanacağız peki?
Biraz sonra.
Oo, çok heyecanlı. Peki. Tabii ki daha zor ameliyatlar var ama onları da çekebilir miyim bilmiyorum. Biraz insanın yüreğinin dayanması gerekiyor. Hadi buna dayandım ama bundan sonrakiler için şimdilik bir söz veremiyorum. Medeni cesaretimi arttırabilirsem daha meşakkatli, zor ve kanlı operasyonları da zaman zaman eşim izin verdiği müddetçe çekip sizlere izlettirme fırsatı bulacağım. Artık ben buradan çekileyim ve kayıt konuşsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anlıyoruz, yine görüyoruz. Ve de eline sağlık. Süper. Bir sonraki seansa görüşmek üzere. Bye. Bir daha kardiyo yapıyorsun herhalde. Hadi bakalım.
Evet, turizm firması var. Arap turizm firması var. Mersin makinemi çektim.
O çıkan ne?
O sümük üreten nazal konka dediğimiz şey. Yurt dışından hasta getiriyoruz şimdi.
Hı hı.
Bunlar da orada geliyor yani. Sağlık turizmi bunları ama.
Evet sevgili arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Açıkçası ben bu videoyu çekerken çok zorlandım ama siz izlerken ne kadar zorlanacaksınız bilmiyorum. Sizin takdirinize bırakıyorum. İçim çekile çekile çektim desem yalan olmaz. Sevgili doktorumuz Nihat Erhannomer'e bu gerçekleştirdiği başarılı operasyon için teşekkür ediyor. Ve sevgili ekip arkadaşlarına da buradan teşekkür bir borç biliyorum. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bende kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı ve beni desteklemeyi unutmayın efendim. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.